Türkiye'de her 5 kişiden 3'ü ya asgari ücretle ya da asgari ücretin altında bir ücretle çalışıyor. Asgari ücretin belirlenmesi son derece siyasi bir süreç. Çünkü devletle işçi temsilcileri olduğunu iddia edenler masaya oturuyorlar. Bu durumun kendisi aslında işçilerin temsilcilerinin kimler olmadığını, işçiler kendi sorunlarının çözümünü kimi bürokratlara bıraktıkları zaman, devletin icazetinden geçmiş bürokratlara bıraktıkları zaman başlarına ne geleceğini gösterdiği için önemli. Asgari ücretin insanca bir yaşam için uygun bir ücret, o hiçbir zaman olamaz ya, sefalet ücreti bakımından daha makul bir sınıra çekilmesi için bile aslında işçilerin kendi sorunlarının çözümünü kimi sendikacılara bırakmaması gerekir. Kurtuluşun kendi kollarında olduğunu bilmesi gerekir. Ama bunun dışında bir başka nedenden ötürü de, yani sadece işçiler kendi sorunlarının çözümünü ele almaları gerektiği için değil, başka bir nedenden ötürü de siyasi bir sorun asgari ücret. Asgari ücretle çalışanların büyük bir çoğunluğu işçi sınıfının sendikasız, sigortasız kesimleri. Bu kesimleri dar, kelimenin dar anlamıyla üretimden gelen güçlerini kullanarak örgütlemek, somut bir ücret sorunu üzerinden veyahut da dar anlamda bir sendikal sorun üzerinden harekete geçirmek ve sonrasında siyasallaştırmak da mümkün değil. Ki zaten 19. yüzyıldaki Çartistlerin pratiği, sonrasında 20. yüzyıldaki Hindistan'da dokumalı işçilerin pratiği de bunu gösteriyor. İşçilerin örgütsüz kesimlerinin, küçük işletmelerde çalışan kesimlerinin kendi ekonomik çıkarları için örgütlenmesi için öncesinde siyasi bir süreci başlatmak gerekiyor. İşte bize gereken de bugün bu siyasi mücadele. İşçilerin bağımsız siyasi hattında bir mücadele vermeyenler asgari ücretin yükselmesi için de işçi sınıfını örgütleyemezler, savaştıramazlar.